Hepinize merhabalar, ben Falcı Isabella. Artık dedim ki şöyle Katina'nın artık beylerini, hükümdarlarını bir çekelim. Gördüğünüz gibi üstte hükümdarlar var, altta da beylerimiz var. Ee, hemen başlayalım isterseniz. Yakut'un hükümdarından başlayalım. Yakut'un hükümdarı Tagral'dır. Tagral daha narsist bir kişiliktir. Daha bencildir. E, evlilik ilişkilerine sıcak bakmaz. E, daha böyle uzun süreli ilişkilere sıcak bakmaz. Daha çok kendini düşünür. Kur yapmayı seven bir adamdır. E, bu arada bunlar kişilik kartı olarak çıkarsa bu şekilde e, tabii ortak hanede de çıkabilir veya e, aşk anlamı olabilir, ters anlamı olabilir. Yani kişilik olarak seçtiğinizde eğer Tagral'ı görürseniz veya bunlardan herhangi birini kişilik olarak seçtiğinizde görürseniz böyle bir adamdan bahseder bizlere. E, peki bu adamın kalbini nasıl kazanırsınız? Bu narsist ve bencil adamın kalbi tabii ki de birazcık daha tersleyerek kazanılır. Yani onu ne kadar iterseniz, onu ne kadar terslerseniz o size o kadar aşık olacaktır ve sizinle e, o kadar bir ilişki kurmak isteyecektir. Fakat dediğim gibi uzun süreli ilişkilere çok fazlası da çok fazla da sıcak bakmaz, kusura bakmayın. Peki ters anlamı nedir? Ters anlamı e, kurnazlık, daha böyle kurnaz bir kişiden bahseder bizlere bunu ters gördüğümüz zaman. Aşk anlamı ise e, döktüğünüz gözyaşlarının artık boşuna gitmeyeceğini ve artık zafer sevinçlerini yavaş yavaş yaşayacağınızdan bizlere bahseder. Gelelim Sah karakterine. Sah'ı biz gördüğümüz zaman genelde deriz ki, tabii ki de sürekli anlamı bu şekilde değildir. Ee, Sah daha böyle yasak ilişki erkeğidir. Yasak ilişkileri çok fazla sever. Daha böyle e, sizin bilmediğiniz arkadan belki bir ilişki yaşanıyor olabilir, sizi aldatıyor olabilir. Daha çok böyle bir karakterden bahseder. Ee, peki eğer ki bundan bahsetmiyorsa, dediğim gibi yani içinize ne doğuyorsa kesinlikle onun anlamını kullanın. Ee, ondan bahsetmiyorsa da Sah kumral bir adamdır. Böyle barışçıldır, naziktir, kadınlara karşı nasıl davranması gerektiğini çok çok iyi bilen bir adamdır. E, ters anlamı ise hmm, ters anlamı aslında daha böyle size zarar vermek isteyen biri varsa o zararı vereceğinden bahseder. Yani amacına ulaşacaktır ve sizi birazcık canınızı yakabilecek e, bir kişiden sizlere bahsedebilir. Aşk anlamı ise sizin sevdiğiniz kişinin sizi şu anda düşünüyor olması ve ne yaptığınızı, şu anda onunla ilgili ne düşündüğünüzü merak ettiğini e, söylüyor bizlere. Gelelim Zümrüt'ün hükümdarı. Zümrüt'ün hükümdarı Eprahat'tır. Eprahat daha çok e, fil hafızalı bir adamdır. Söylenilen hiçbir şeyi kolay kolay unutmaz. Daha çok böyle o mantık adamıdır. Mantığı sever, zekayı sever. Ee, yani tabii ki de bir kadında kadınlığı da arar. Fakat daha çok yanında zeki bir kadının bulunmasını isteyen bir adamdır. Ee, ters anlamı ise nankörlük, kincilik, e, size işte nankörlük yapmak isteyen, kincilik yapmak isteyen birileri vardır. Fakat size zarar veremeyecek ve amacına ulaşamayacak demektir. Bu kartı ters gördüğünüz zaman.
Aşk anlamı ise hiç umulmayacak bir anda yeniden alevlenecek bir aşktan bahseder. Mesela bir eski sevgiliniz varsa ve bu aşk anlamı kartında çıktıysa, yani ortak kartlarda kişilik kartı olarak seçmediyseniz e, yeniden alevlenmek üzere olacak bir aşktan bizlere bahseder. Gelelim Aral'a. Ben Aral'ı çok çok seviyorum. Bu destede en sevdiğim e, şeylerden, kişiliklerden biri mi diyeyim artık, beylerden biri mi diyeyim, Aral'dır. Çünkü Aral çok sadık bir adamdır. Tam bir aile babasıdır. E, evini çok iyi bilir. Daha çok işte e, ilişkileri uzun süreli olur. Tam nasıl söyleyeyim yani aileye çok düşkündür, sadıktır, aldatmaz. Yani tam biz hanımların aradığı bey desem çok daha doğru olur. Ters anlamı ise her şeyi sebepsiz yere itiraz etmenizden bahseder. Yani birazcık daha itiraz etmeyin, olayları akışına bırakın. Ee, böyle daha iyi olacağından bahseder. Peki ama şöyle söyleyeyim, bu ters anlamı birden çok var. Şimdi mesela e, şöyle bir anlamı da var bunun ters. Hatta ben şöyle ters tutayım sizlere. Eee... Biri size ihanet ediyor ve kimin ihanet ettiği yanında açılan kart da belli olur. Mesela bu böyle ters çıkmışsa Sunis'in karakterinde birinin size ihanet ettiğini sizlere söyleyebilir. Eğer ki hani karakter çıkmadıysa yanında daha çok işte e, ne bileyim mesela herhangi bir kart çıktıysa şuradan mesela e, bulalım. Size işte ihanet eden biri var. Arkadan da <laughs> buradan kart seçmeye çalışıyorum. Neden size ihanet etmiş? Çünkü size kızgınlıkları varmış gibi. Tabii sağ tarafında açılması lazım. Size kızgınlıkları varmış gibi yorumlayabilirsiniz. Bu arada bu videoyu da ayakta çekiyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Birazcık böyle değişik bir alan denemek istedim. Umarım hoşunuza gider. Ee, bu şekilde de bir ters anlamı vardır Aral'ımızın. Fakat Aral'ı hani kişilik kartını gördüyseniz bilin ki o adam, o adamı alın kalbinize taht kurun. O kadar iyi bir adamdır. Gelelim Abanoz'un hünkârına, hükümdarına, ay hünkâr demişim. <laughs> Abanoz'un hükümdarı ise e, Turan'dır. Turan esmer bir adamdan bahseder. E, insanın duygularını harekete geçiren bir adamdır. Bu gülümsemesi çok çok güzeldir. Aşık olmayı çok sever. Aşık olmayı çok sevdiği için de birazcık aslında mavi boncuk dağıtmaya da meyilli bir adamdır. Ona da çok dikkat edin. E, eğer ki Turan kartındaki bir adam size aşıksa E, bilin ki sizi alır böyle göklere çıkarır, sizi hayatınızın prensesi yapar ve sizden başkasını gözü görmez. Ama eğer ki size aşık değilse çevresinde de çok fazla kadın olabilecek bir erkektir. Peki Turan'ın ters anlamı nedir? Dost bildiğim biri, e, yani çok yakın bir arkadaşınız olabilir, dostunuz olabilir, size bir e, hilekarlık yapacak, arkanızdan iş çevirebilir, e, ne bileyim daha çok kuyunuzu kazabilir. Böyle bir anlamı da vardır. Peki aşk anlamı nedir? Turan'ın aşk anlamı sevdiğin kişiyle karşılaşmadan bahseder. Bir yerde karşılaşmak olabilir, buluşmak olabilir. Turan kartı da birazcık bunlardan bahseder bizlere. Gelelim Abanoz'un beyine. Abanoz'un beyi Sunit'tir. Sunit de esmerdir. E, temiz yüzlü bir erkektir. Onun dışında başarılıdır, dürüsttür, e, hoş tutulduğu zaman da sadık bir sevgili olur. Yani Sunit gibi bir karakterle birlikteyseniz onu sürekli hoş tutmanız lazım.
Nasıl bir şekilde? Ya sen yaparsın, sen zaten öylesin, böylesin ya da ona istediği kadar ilgiyi ve değeri vermeniz lazım. Eğer ki bunları yaparsanız bu adam sürekli sizin yanınızda kalacaktır. Sizi çok sevdiği için bu adamın birazcık gözü kör olur ve onu aslında aldatmak, kandırmak çok çok daha kolay olur. Ama eğer ki bunu öğrenirse de size dünyayı dar edebilecek bir adamdır. Peki ters anlamı nedir? E, ters anlamı aslında aşırı böyle sinirlilik ve e, öfke neticesinde ilişkinin ayrılığa kadar gideceğinden bahseder. Yani bu artık öfkenizi biraz daha içinize atın, sinirinizi birazcık daha içinize atın. Yoksa bu ilişki ayrılığa kadar gidebilir der. Aşk anlamı ise bol e, inişli çıkışlı bir ilişkiden bahseder. Yani bir iyiyken bir kötü olan bir ilişki veya e, çok fazla kavgaların olduğu bir ilişkiden de bizlere bahsedebilir. Yıpratılan bir ilişkiden bizlere bahseder. Gelelim Elmas'ın hükümdarına. Elmas'ın hükümdarı Dare'dir. Dare e, cesur bir adamdır, düzenli bir adamdır. E, onun dışında nasıl söyleyeyim? Yani Dare'nin aslında çok da fazla bir anlamı yok. İçinize ne doğuyorsa o şekilde bahsedebilirsiniz ama cesur, düzgün bir adamdan bahseder bizlere kısacası. E, ters anlamı ise e, bir yıkılış vardır, üzüntü vardır, melankoli vardır, depresyon vardır. Yani duygularda bu ters bir şekilde çıktıysa bilin ki o kişi üzülüyor, şu anda depresyonda, melankolik bir tavır takınıyor diyebiliriz. Aşk anlamı ise artık kader, e, keder gözyaşlarınız gidecek ve mutluluk artık yavaş yavaş sizinle olacak. Sadece sabretmeniz lazım der. Şimdi gelelim Gamhead'e. Yani benim bu destede aslında en sevmediğim kartlardan bir tanesi de Gamhead'tir. Neden? E, çünkü daha böyle e, çocuksudur o, daha olgunlaşamamıştır ve e, ne yapacağını bilemez. Yani bir gün çok çok iyi davranıp bir gün kötü davranabilir. Etrafında olan kişilerin söylediği mesela lafa söze çok fazla itimas edebilir ve e, size karşı tavır takınabilir. Yani kendi düşüncesinden çok dışarının söylediklerine daha çok değer veren bir adamdır. Çok yakışıklıdır. Yani suratı, elleri, ayakları çok düzgündür. Her yerde fark edebilecek bir adamdır. Peki Gamhead kişiliğindeki bir adamı istiyorsanız ne yapmalısınız? Ee, onu istiyorsanız birazcık daha kadına düşkün olduğunu bilmelisiniz. Ee, sırılsıklam sadece size aşık olursa sadece o zaman sadık bir karakter olur. Fakat her zaman Gamhead'in kadına düşkünlüğü vardır. Çünkü olgun bir adam değildir. Daha çocuksu bir karakterden bahseder bizlere. Peki Gamhead'in aşk anlamı nedir? Aşk anlamı e, birazcık daha çiftin birbirine duyduğu güvensizliklerden bahseder. Yani bu ilişkide bir güvensizlik olduğunu ve e, bir an önce bu sorunun aşılması gerektiğinden bizlere bahseder. E, Beyler ve Hükümdarlar serimizde bu kadardı. E, dediğim gibi daha çok içinizde doğan şeyleri kullanırsanız sizin için çok daha iyi olur. Fakat temel anlamları bu şekildedir. Umarım çok çok beğenmişsinizdir. Tekrardan böyle videolar istiyorsanız da beğenip yorum atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle.